Evet arkadaşlar, Bursa İnallar'dayız. E V üçe bakıyoruz. Şu an dört yüz otuz kilometre menzilli olan E V üç modeli. Bu ne? Standart menzil Prestige paket. Fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. dört yüz otuz bir kilometre W L T P'si var. Hemen şimdi kamerayı ön tarafa alıp ve detaylarına bakmaya devam edelim. Evet, Prestige paket standart menzil E V üç. Ön tasarım böyle. Farlar bu şekilde. Hemen yan taraftan jantlarla devam edelim. Kumho marka lastik var. Jantlar komple döküm. Herhangi bir plastik parça kapak yok buralarda. Lastik ebatlarına hemen bakalım. iki yüz on beş altmış on yedi lastik ebatı var. Evet, bataryası bu şekilde. Batarya şarj yeri. Hemen şuraya bastık mı kapanacak mı? Onu... Bu evet kilit açma olabiliyor. Muhtemelen elle kapatılıyor. Evet. Evet, yan marşpiyerlerde böyle krom detaylar var. Dodikler mat plastik. Evet, şöyle arkadan bir bakalım. Evet, bayağı güzel araba. Şöyle bagajına bakalım. Arkada park sensörleri var şu krom detayın üzerinde. Hemen şöyle bagaj pandizotu. Elektrikli bagaj var araçta. Hemen şöyle şunun altına bakalım neler var. Çeki demiri vesaire. Şöyle kapatalım. İçine bir bakalım. Evet. İçi bu şekilde standart menzilli Prestige paketin. Direksiyon bu şekilde. Hemen burada A D A S, şerit takip, multimedya kontrolleri. Burada yine ekranın bazı kısa yol tuşları var. Mesela Home, ana ekran, harita, arama tuşu, medya tuşu, setup, ayarlar tuşu. Şuradan sesi açıp kapatabiliyoruz. Buradan klima kısa yolları var. Evet, burada iPedal bak. Şunu mesela arttırdığınızda iPedal'a geçiyorsunuz. Onun işareti burada. Buradan da düşürebiliyorsunuz. Yani enerji geri kazanımını açıp kısabiliyorsunuz. Evet, şurada şöyle bir sehpası var. Masa. Hemen burada kontrol tuşları var. Eğim, iniş, park, üç, kamera, auto hold. Burada kablosuz şarj var. Hemen şurada bakın U S B Type-C'ye komut verebiliyorsunuz bu tuştan. Şöyle sadece şarj. Bu şekilde hem bilgi hem şarj. Burada da yine bir U S B var. Type-C. Hemen şurada on iki volt priz. Torpidoya bakalım. Torpidosu bu şekilde gayet yeterli. Evet, buralar kumaş kaplı. Şurada bir ambiyans ışığı var. Yine burada dikine aşağı inen ambiyans var. Şu kapı kolçaklarının altında ambiyans var.
Evet, burada koltuk ısıtma var. Sürücü tarafında koltuk ısıtma ile direksiyon ısıtma var. Şuralar. Buralar sert plastik. Buralar kumaş. Araba bence sınıfının normlarını karşılıyor. Fiyatı da zaten bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. N M C batarya var. B Y D modellerinde lityum fosfat var. Bunda N M C batarya var. Bunu tabi şarj ederken yüzde yirmi yüzde seksen sınırına dikkat etmek gerekiyor. Arka koltuklara bakalım. Evet. Delikli deri var. Gayet güzel arkadaşlar. Yani genişlik olarak bence gayet iyi. Güzel bir crossover'a benziyor bu araç. Evet arkadaşlar, şöyle uzaktan bakalım. Şimdi arkadaşlar burada satılmış E V üçler var. Onlara bakalım. Burada da fullü. Evet, bu fullü muhtemelen satılmış, kapıları kilitli. Bunun da deri döşemeleri bu şekilde çift renk. Önde de farlar bu şekilde farklı. Evet, bu aracın yeni bir sahibi var diyor. Bunu satmışlar. Şu anda en çok satan elektrikli araçlar içinde bu araç. Kia E V üç. Ama benim bu standart donanım daha hoşuma gitti. Bunun biraz önü biraz daha böyle parlak vesaire duruyor. Bu benim kişiliğime yansımıyor. Yani kişiliğimi yansıtmıyor. O daha güzel geldi bana.
Abi, abi şu anda burada.
Evet, Kia İnallar bayisindeyiz. Bayağı kalabalık bura. Yine arabalara ilgiler var. Evet, bu da satılmış galiba. Bu da, bu da mı kapalı? Evet, bu da kapalı. Evet, bu aracın da bir sahibi var yazmışlar. Evet, bakın burada nardo grisi var, siyahı var ama en güzel bence beyaz. Prestij paket ama çok güzel bir araba. Tekrardan bir bakalım. Evet, ön ızgarası bu şekilde. Şu altta radar var muhtemelen. Şurada kamerası var hemen. Evet Dilara, nasıl, beğendin mi bu aracı?
Çok güzel.
Evet, çocuklarla bugün araç bakıyoruz. Aracımızı değiştireceğiz işte, karar veremiyoruz biz de. Bir elektrikliye geçeceğiz ama hangi elektrikli olacak o?
İnşallah yakın zamanda alacağız.
Ya da Ioniq serisi olabilir. Kia'nın bu olabilir. Tesla'nın S R serisi olabilir. Evet, cam tavanı da çok güzel.
Şöyle de bir de yolcu tarafından aracın içine bakalım. Evet, yolcu tarafında standart menzilli prestij pakette manuel koltuk var. Burada ne yazıyor? Burada bir kare kod var, evet. Buradan hava yastığını açıp kilitleyebiliyorsunuz. Evet, bayağı güzel. yedi kişilik araç çok pahalı. O beş milyon iki yüz bin lira. E V dokuzu var bunun büyük abisi.
Güzel şey.
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir Kia bayisini ziyaret ettik. E V üç modeline baktık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet Kuzey, söyle son sözümüzü.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, oğlum da söyledi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın, değil mi?
Evet, bildirimleri açsınlar.